Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda riskli bir e, fişek yapacağız. E, risk şöyle. on beş buckshot yapacağız. Bu ülkemizde kullanılmayan ama işte Amerika'da, Avrupa'da, genellikle Amerika'da fazla kullanılan bir e, savunma, yakın mesafede avlanma e, fişeği. Bunun için yetmiş altı milim kovan, ihtiyacımız olan malzeme yetmiş altı milim kovan, e, yirmi milimlik biyor tapalar, A sıfır Nobel Sport barut, e, bir de şeylerden, e, şavratinlerden, dokuzlu şavratinlerden bozduğum saçmalar yer alacak. Ee, sevgili dostlar, bunu yapmamın amacı beş adet yapacağım. Bunu yapmamın amacı işte kamplara çıkıyorum, doğaya çıkıyorum. İşte çiftliğimiz var. E, hafta sonları genellikle de genellikle hafta sonları ara sıra da bir hafta orada kalıyorum. Bu tamamen bir e, savunmaya yönelik. Yani saldırı amaçlı değil. Sürekli kullanacağım bir fişek de değil. Bu sadece işte acil durumlarda. E, çünkü gittiğim arazi hep ormanlık alanlar. Hani işte birebir karşılaşmalarda Allah göstermesin diyelim. İşte e, ülkemizde malum yaban domuzu çok, ayı çok. Ayı saldırıları son dönemlerde bayağı bir e, popüler oldu. Yine diyelim Allah karşılaştırmasın hiçbirimizi. E, yani on beş yirmi metre mesafede savunabileceğim bir fişek türü olacak bu. E, bunu dediğim gibi yetmiş altı milim kovanla yapacağız. Ama ben şöyle öncesinde yetmiş milim bir kovanla da hazırladım sevgili dostlar. Bu yetmiş milim bir kovan, on beş buckshot. Bu şekilde. Bunun için e, G F S'nin kırk üç milim power tapasının alt kısmını kullandım. Gaz seal ve üstünde de kısa bir miktar boşluk kalacak şekilde. Ben şöyle söyleyeyim, e, bu araya bir tane de şöyle bir e, kapak e, koymam gerekiyordu. Bunu sonradan, bu sonradan aklıma geldiği için koymadım. Bunu yetmiş milim kovanla da yapabilirsiniz. Şimdi elimde yetmiş altı milim kovan olduğu için yetmiş altı milim kovanla yapacağım.
Dediğim gibi bu da bir örnek çalışma olarak e, sizlere takdim ediyorum. Sevgili dostlar, şimdi bazılarınız diyecek işte gaz seal kısmı çok kısa vesaire vesaire vesaire. Arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim. Bu bir kırk dört gram çelik saçma ya da kurşun saçma power tapası. Gaz seal ve e, amortisör bölümünü görüyorsunuz. Bu da Gualandi'nin yine kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş gram kurşun, otuz beş gram e, çelik saçma için ürettiği bir power tapası. Burada da yine görüyorsunuz amortisör kısmını. E, bunları söylememdeki gaye şu. E, sevgili dostlar, yani gaz seal power ya da biyorlarda bu amortisör, önceki videolarda da bundan bahsettim. Bu amortisör ya işte ya da işte boşluk kısmı, bu tamamen e, kovan e, kovanda yapacağımız fişekte e, saçma saçma ve barut ve kovan boyutunu ayarlamak için kullanılan ve çok az da geri tepmeyi önleyen bir sistemdir. Mesela öyle fişekler var ki hiç sadece gaz seal ve e, Amerika'da özellikle kullanılıyor. İtalya'da da çelik saçmalarda gaz seal, akabinde sadece power tapa, kesiksiz power tapa kullanılıyor. Yani şimdi bu adamlar da bunu bu şekilde kullanıyor. Yani bu boşluğun dediğim gibi hiçbir hükmü yok. Bu sadece e, fişeğin boyutunu ayarlamak için e, üretilen bir bölüm arkadaşlar. Şimdi e, burada şöyle bir özetle geçeyim. E, benim elimde mesela Gualandi'nin, bu Gualandi orijinal yirmi milim biyor tapası var. Bu G F S'nin yirmi milim biyor tapası. Eğer elinizde arkadaşlar, bununla alakalı bir video da çekmiştim. Eğer elinizde böyle biyor tapa yapacaksanız, biyor tapa yoksa elinizde bulunan G F S'nin olur, X-Watt'ın olur, onların kadeh kısımlarını keserek kendinize istediğiniz boyutta biyor tapa hazırlayabilirsiniz. Mesela şu sevgili dostlar, X-Watt'ın otuz yedi milim kadeh kısmını, külah kısmını kestiğim, bu da bir biyor tapa, yaptığım biyor tapa. Bu da bunlarla gördüğünüz gibi boyut olarak aynı. Bu da Gualandi Hiçbir fark yok sevgili dostlar. Dediğim gibi eğer imkanınız yoksa e, zaten şu an bu yıl fişek dolumunda baya baya bir sıkıntı çekmekteyiz. Malzeme yok, barut yok, adam akıllı power tapalar yok, ithal gelmiyor. Kovanlar deseniz işte ülkemizde üretilen bir tane kovan üreticisi var. Ee, onunla idare etmeye çalışıyoruz. En büyük sorunumuz barut. Bakalım ilerleyen zamanlarda inşallah bu sorun çözülür. Şimdi sevgili dostlar, bunun için A sıfır barut kullanacağız demiştik. A sıfır barut A serisinin, Nobel Sport'un A serisinin en üst segmentindeki ağır dolular için kullanılan bir barutu. Bununla alakalı zaten videonun bölümünde de tabloyu göstereceğim. kırk sekiz gram için bir doksan beş öneriyor. E, Vektan Nobel Sport. E, bunun içinde altı yüz seksen sekiz kapsül. Kovanlarımızda zaten bunlar e, yine Nobel Sport'un yetmiş altı milim T beş kovanları sevgili dostlar. altı yüz seksen sekiz kapsüllü, yumuşak, harika bir kovan. E, biz yalnız e, şöyle söyleyeyim, on beş buckshot yapacağımız için ben öncesinde tarttım. elli beş gram geliyor arkadaşlar. Bunun içinde bir doksan beş kullanmayacağız. E, bir seksen koyacağız. bir doksan beşte sekiz yüz doksan bar basınç yapıyor. Biz basıncı düşüreceğiz. E, zaten uzak mesafe atışı olmayacağı için en fazla yani yirmi yirmi beş otuz metre atışı olacağı için nihayetinde bir buckshot bu. E, namludan çıkar çıkmaz özellikle kısa namlu kullanıyorsanız, ben bunu e, pompalı silahım için yapıyorum. Shotgun için yapıyorum. Kullanıyorsanız zaten namludan çıkar çıkmaz her biri bir yana dağılacaktır. Lütfen bu av fişeklerini dokuzluları ya da on ikilileri ya da yapacağınız on beşlileri avlarda, özellikle domuz avlarında kullanmayın arkadaşlar. Çok sakıncalı bir e, fişek türü. Bununla alakalı birçok kazalar meydana geldi ve bunların birçoğu da ölümcül oldu. Onun için arkadaşlar yine tekrarlıyorum. Bu fişek sadece savunma amaçlı olup kamp, doğa, bushcraft vesaire etkinliklerde yakın korumada kullanmam için hazırladığım bir fişek sevgili dostlar. Evet, başlayalım. Dediğim gibi bir seksen barut kullanacağız.
Hani basınç ölçemiyoruz. Hıza zaten ihtiyacımız yok ama muhtemelen sekiz yüz dokuz yüz arası bir basınç olacaktır. Evet. bir yetmiş dokuz bizim için kafi. Bu da bir yetmiş dokuz. <clears throat> Bir de arkadaşlar bu tamamen bir paylaşım. Sizlere eğer silahınız bin, e, bin dört yüz bar testlerini geçmişse böyle bir fişek kullanabilirsiniz ama hani ucuz bir, uygun fiyatlı bir silahsa lütfen bu fişeği test etmeyin, kullanmayın. Çünkü aşırı bir basınç oluşacaktır. Basınçları hemen hemen her silah kaldırmıyor sevgili dostlar. Lütfen dikkat edelim. Ben sadece bu paylaşımı sizler için yapıyorum. Böyle bir fişeği nasıl hazırlarız? Ülkemizde dediğim gibi ülkemizde yok maalesef. yetmiş dokuz. Evet. Barutumuzu koyduk sevgili dostlar. Dediğim gibi biyor tapa olarak da G F S'nin yirmi bir, yirmi milim özür dilerim biyor tapasını kullanacağız.
beş. Buradan da sevgili grup üyemiz Mehmet'in adını analım. Kendisi de bizler gibi, bizim gibi kamp, doğa etkinlikleri yapıyor. Doğa etkinliklerinde böyle bir fişek doldurur musun diye rica etmişti. Biraz da sevgili Mehmet kardeşim için olsun. Evet arkadaşlar, şu üç, şu altı, şu dokuz, şu on iki. on iki buckshot arkadaşlar kırk dört gram. Yani on iki buckshot da yapabilirsiniz. yirmi bir, yetmiş milim kovanla. Şu da on beş, elli beş, elli dokuz. Bayağı bir ağırlık, yük. Ağız kapama bu şekilde oldu. Neredeyse bir iki üç milim pay var. Bunun için de sevgili dostlar şöyle karton kullanacağım. Bunun üzerine on beş buckshot yazacağım. Ve nemden, rutubetten, işte sudan korumak için de şöyle bir plastik kapak kullanacağım. Bu da elli dört yetmiş beş. Bu da elli beş elli yedi. Hemen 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 birbirlerine çok yakın sevgili dostlar.
Bu şekilde dolum yapacağız. Dolum bittikten sonra videonun sonunda da ağız kapamalarını sizlerle paylaşacağım. Burada e, şunu da belirteyim. Ben düz kapama yapmayı seven bir insanım. İşte her zaman söylüyorum arkadaşlar. Düz kapama candır. Fazla bir maliyet gerektirmez. Sadece bir kapak. İstediğiniz boyutta, örnek veriyorum, bu elli beş gram bir fişek. Bunu siz yıldızda yapamazsınız. on beş buckshot'ı yetmiş milim kovanla yıldız yapamazsınız sevgili dostlar. Ama düz kapamada gördüğünüz gibi çok ideal bir şekilde hazırlarsınız. Ee, düz kapamada tek dikkat edeceğiniz konu e, basıncı fazla artırmamak. Ne kadar çok e, sıkıştırırsanız sevgili dostlar, basıncı ve hızı o kadar çok artırırsınız. Bunu yıldızda yapmak mümkün değil. E, yine söylüyorum, düz kapama yapıyorum diğer fişeklerimde. E, düz kapamayı da seviyorum. Bundan sonra hep yine düz kapamayla devam edeceğiz. E, dediğim gibi videonun sonunda sevgili dostlar, hem Nobel Sport'un e, e, A sıfır kullanım gramlarını sizlerle paylaşacağım. Hem de e, uzun sürmemesi adına bu beş tane fişeğin bitmiş hallerini sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.